Lan oğlum biz nasıl bir video çekiyoruz?
Evet. Burada bir tane de delik var.
Oğlum bu ne?
Göstermiş oldum.
Arkadaşlar bunu videoda göstermiştik. Video kapandı.
Bak şurada bir tane daha delik var.
Oğlum o ne amına koyayım? Fare kapanı mı?
Şurada bir tane daha delik var.
Aga bunlar biz galiba ipucuya götürüyor. Arkadaşlar bakın şurada bir tane daha var.
Şurada bir tane daha küçük bir delik var.
Şurada bir tane daha var. Bak, bak şurada da bir tane minik nokta var. Lan, lan.
Burada bir tane daha.
Oğlum bu noktalar bizi kapıya götür.
Dur, burada bir tane çizgi var.
Ses geldi.
Burada bir tane daha delik var.
Oğlum ses geldi. Yeminle ses geldi.
Bunlar bozulmuş.
O siktir. Oğlum Backrooms'ta mıyız?
Işık yanık.
O tuğlalar nasıl döküldü?
Arkadaşlar annemizden
Arkadaşlar bugün bugün vallahi en kötü gün bize göre.
Ben arkadaşıma gelmiştim. Sonra şey
Arkadaşlar arkadaşım bize geldi. Bir PlayStation sonra aşağı indi. Ondan sonra
hani buradaki ışık yanık mı?
ışık kapalı. Lan oğlum bu ışık kapalı ama bu ışık açık.
Aynen gidelim. Arkadaşlar.
Aga,
Buradaki burada beton işi yaptı.
ay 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 adam adam adam. İçeride adam spor yapıyor. Kameraya bak. Kameraya bak. Ay.
Kapı aç. Kapı açılmış.
Sikeyim.
Arkadaşlar kapı açılmış.
Arkadaşlar biz bu videoyu em, yirmi dakika.
Ne?
Bu ne bu?
Bu ikisi ne? Orada bir tane daha.
Az siktir, bunun kamera ne işi var? Oğlum bunlar ne? Ulan burası niye sarı?
Lan burası niye sarı? Oğlum sarı. Asa. Aa, burası sarı. Oğlum.
Adam geldi.
O ne sikeyim?
Gelmişler.
Aga exit.
Biz, biz bittik.
Biz bunu yedik, biz bok yedik.
Evet.
Arkadaşlar gidiyorum. Gittim.
Ah, dur. Burada bir tane daha kapı var. Ve o da şey açmıyor.
Futbol açılıyor. Oğlum bu ne?
Buraya gelmişler.
Ah siktir. Exit. Oğlum o ne? O ne? O ne? Orası ne? Orası ne?
Arkadaşlar e, yeşil perde değil. Zaten bizde de yeşil perde yok değil mi?
Ye. Oğlum biz daha yeşil ekran yapmayı bilmiyoruz. Yeminle.
Eksi tabelası çıktı.
Arkadaşlar biz bu biz bu, bu videomuzu muhtemelen olacak. Oğlum hiç kimse yok, makineler açık. Hiç kimse yok, makine açık. Bir dakika. Kimse var mı? Lan gel. Oğlum aga bak arkadaşlar bakın. Kimse yok ve bunlar çalışıyor. Oğlum kapat şunları. Tut şunları.
Kapatma.
Tut şunları. Tut. Beni çek. Kameradan çek. Bir kamera.
Arkadaşlar.